Anıyoruz efendim. Ege Televizyonu ve Radyo Ege ailesi olarak. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin ilk engelli filmi İzmir'de çekildi. Haldun Dormen, Asuman Dabak ve Yüksel İnan gibi yıldız isimleri bir araya getiren filmde her biri ayrı tutkuya sahip beş engellinin hikayesi anlatıldı. Duygu dolu film çok yakında beyaz perdede olacak.
Bu zorlu sınavı da aşacağına eminim.
Seni seviyorum baba.
Türkiye'nin ilk engelsiz filmi İzmir'de çekildi. Üstelik yıldız isimler de projede yer alarak destek oldu.
Evet. Bu kızı seni çalıştırmak gerek. Bu kızı mutlaka bu sene konservatuvara sokmalıyız.
Görme engelli Ümran Sevinç, Down sendromlu Can Ayan, bedensel engelliler Bora Acar Zöngür, Mehmet Sefa Öztürk ve Can Filiz'in başrollerini üstlendiği filmde engellilere usta oyuncu Haldun Dormen'le Süreyya Kilimci, Yüksel Ünal, Asuman Dabak ve Banu Dağlıoğlu Gazi Şeker eşlik etti.
Bana bak, müzik insan içinden gelmeli. Duyguları dile getirmeli. Kendini mutlu ettiği gibi etrafını da mutlu etmeli.
Başında rüzgar, ekmekte tuz.
Geçirdiği trafik kazası sonucu engelli olarak hayatına devam etmek zorunda kalan balet Bora Acar Zöngür filmde kendi hikayesini oynadı.
E, filmde yine aynı ismi taşıyan Bora karakterini canlandırıyorum. E, bir çok kısa bir e, kısmında küçük benim bir hikaye, benim de bir e, hikayem geçiyor. Birçok engellinin e, hikayelerinden kolektif olarak doğan bir konu bu aslında. Adım Adım Işığa Doğru Giden Yol filmi. E, filmde aslında kendime ait bir şey bulmaktan öte, e, çünkü hani herkes kendi hayatını zaten bilir. Asıl beni heyecanlandıran ve şaşırtan şey diğer engelli arkadaşlarımın ve diğer engellilerin yaşadığı hikayelerin aslında bu kadar çarpıcı olduğu.
Film dans sahneleriyle ilgi çekiyor.
Donup kalır kış bahçesinde gibidir aşk.
Sence ben de senin gibi dans edebilir miyim?
Bahar donup kalır kış
Bazen ne yaptığını gerçekten anlamıyorum Işık.
yirmi sekiz günde çekilen filmin amacı engellileri ağlatmak değil, tam tersi onlara umut vermek. Filmin adı da bu yüzden Adım Adım Işığa Giden Yol.
Ağlamak için git, gideceklerini düşünecekler ama öyle bir film değil. Bir başarı hikayesi. Üç ayrı hikayeden oluşuyor ama tek hikaye dönüşüyor. Ve başlı başına bir başarı hikayesi. Tabii ki durum olarak bir acı, bir hüzün, bir dram var ama yani kesinlikle yani istemediğimiz bir şey zaten ve özel olarak yapmaya çalıştığımız şey ağlatmamaya çalıştık.
Filmin tamamı İzmir'de çekildi. Filmin ekibi filmin Türkiye Engelliler Haftası olan Mayıs ayının ikinci haftasında gösterime girmesi için destek istedi.
Gerçekten e, çok mucizeler, küçük dokunuşlarla biz bu filmi bitirdik.
Film için İzmirli sanatçı Sezen Aksu da bir şarkı besteledi.
Kış bahçesinde gibidir aşk.
Sence ben de senin gibi dans edebilir miyim?
Bahar donup kalır
Bazen ne yaptığını gerçekten anlamıyorum Işıl. Neden bunca zamandır gelmedin? Neden şimdi geliyorsun?
Filmin geliri engellilere bağışlanacak.
Yani engelli mi kalacaksın?
Ve sevgili seyirciler, gündem